Demek lan? Senin adın neydi ki?
Bellek demekmiş.
Muhsin bellek demek mi?
Baba hadi oynayalım.
Senin adın neydi lan? Anı mı amına koyayım?
Anıl, Anıl,
Anı. Anı.
Anılar.
Anı.
Dırıt dırıt, Anıllar.
Nisa.
Efendim?
Senin soyadının anlamı ne? Biz onu merak ettik.
Çağrı bir yerden bağlanıyor.
Senin adının anlamı ne?
Benim adımın anlamı düz kadın demek.
Kadın mı demek?
Evet.
Bir dakika lan, Çağrı.
Kaytarma yapıyor.
<laughs> Çağrı ne yaptı amına koyayım?
Çağrı nereden geldin ama?
Bir dakika ben.
Şunu bir söyleyeyim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Çağrı Bey.
Selam.
Sıcak sohbet var dediler. Buraya
Kanka Valo oynamaya çalışıyoruz da olmuyor, anladın mı?
Biraz özendim geldim.
Oynayamıyoruz.
Yok, sıcak sohbete geldim.
Yok yok, yanlış anladın kanka.
Özendim biraz.
Bu o değil. Bu o program değil.
Haydi Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Pardon, tamam, sıkıntı yok. Bu o değil, ben seni çağıracağım ona.
Kemal bir şey soracağım.
Sor sor canım.
Dün sen benim yayınıma geldin.
Aynen.
Saat kaçtı?
İki falan da herhalde, öyle bir şeydi.
2 falandı değil mi?
Aynen.
2 falandı. O oyuna giremedik. Valorant'a giremedik biz. Farkı orada.
Evet.
Hatırla.
Evet, giremedik.
Çağrı DMCA arkada televizyon açık.
Diye, televizyonu kapat, gözüme girmesin o.
OBS. Ulan bundan ne olacak? Mucize doktor çalıyor. Ne olacak bundan?
Çalıyor diyor ya bir de.
Çalıyor diyor ya, Mucize Doktor çalıyor. Radyo kapattı, niye oldu amına koyayım?
<laughs> Oğlum bu arada harbiden takım elbiseyle.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Takım elbiseyleyim.
Oğlum takım da çok yakışmış ha.
Eyvallah kanka, sağ ol. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Dün sen benim yayınıma geldin ya.
Tamam. Evet.
Dedin ki bilgisayarın dedin kasıyor falan dedin, hatırladın mı?
Aynen.
<clears throat> OBS dondu, sonra yayın kapandı benim.
Aynen. <laughs> Aynen.
Sonra ben sizden sonra ben YouTube'da Unlost'un bir FPS arttırma videosunu izledim. App datayı sildim.
<laughs> Oldu mu şimdi?
Oldu.
Harbi mi diyorsun? Bundan sonra kasmayacak.
Ha, kasmayacak. OBS'teki bütün sahnelerim gitmiş. Discord'da sesleriniz kesik kesik geliyor. Anasını sikeyim. 24 tane sahne ayarlamıştım. Haberiydi bilmem neydi. İçerik sıçıyorduk. Bütün hızımızı kestin Kemal.
Şu an...
Bir yayıncının da amına koydun.
<laughs>
Yapacağın işi de sikeyim kardeşim. Ben mutluydum. Arkadaşlar ben
Yanlışlıkla ne yaptım?
Baksana adam kamerayı bile açamıyor.
Oğlum cache'i mi silmişiz yanlışlıkla şeyi?
He, yanlışlıkla eş silmişiz.
Harbi mi diyorsun?
Cantu'ya da buradan biraz gönül koydum yani, açık konuşayım.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim. Şey zamanına mı döndün? Neydi o? GTA RP.
MSN dönemine döndüm amına koyayım.
<laughs>
OBS'te var ya, bütün yaptıklarımız, aletler, geçişler falan silinmiş. Şimdi yayın açsam 250 zor izlenirim, öyle söyleyeyim.
Sen GTA RP'ye döndün gibi. Ben onu o havaya aldım Cafer'e falan.
Baba gerçekten nereden yaptırdın ya? Bunu ne güzel.
Oğlum, eklersin.
Ben bir kere donar ya bilgisayar. Ama sana ne dedim? Bunları silmeyelim. Bu bilgisayarda virüs varsa zaten insan bedeni gibi ya. Hani virüsle yaşamaya alıştıysa onu dokunmayacaksın ona.
Doğru amına koyayım. Adam bilgisayarından virüs sildik, bilgisayarı çöktü ya. Böyle bir şey olabilir mi? Demek ki alışmış.
Şimdi formata hazırlanıyorum.
<laughs> Ondan mı takım giydin sen bugün? <laughs>
Takım giydim. İlk formatım. İlk formatım olacak. Ya ciddi bir şey sorayım dedim Instagram'dan.
Evet.
Dedim ki hani konu ciddi olduğunu anlatmak için de takım giyindim yani. Yine amına koyayım bana şöyle taşak geçmişler benimle. Yok bilgisayarını yeni bilgisayar al düzelir. Efendim hocam kapat aç falan gibisinden.
Sen story çekmek için mi takım giydin harbiden?
Evet, story çekmek için takipçilerime takım.
Ya bu adamın takipçinin artması lazım oğlum. Bu adamın yaptığı prodüksiyon <laughs> artmasın mı, istemiyor musun?
Yok, artmasın. Yok. Yani şöyle artmasın artsın da. Baba bir tane artık insanlar şöyle demiş, ciddiye alamıyoruz ki demiş. Arkada kır çiçekleri bölümü dönerken sen nasıl ciddiye alayım? Sonra değiştirdim, çılgın doktorları açtım. Onunla da ciddiye alamıyorlar. Yani hani bu Instagram bilgi platformu bir yanda da bilgi platformu baktığın zaman. İnsanlar hani böyle soru soruyorlar, cevap alıyorlar.
Doğru diyor.
Ben sorduğum sorulara hep random dönüş alıyorum veya küfür alıyorum. Senin canın yarak istiyor demiş. Ulan onunla ne alakası var? Ben bilgisayarımı yapayım.
Kanka haklı olabilir mi peki? O
Ya haklı da şimdi konuyla bir alakası yok.
Haklılık payı da. Ya o kendi aramızda hallediyoruz biz arkadaş ortamında arkadaşlar.
doğru. Doğru.
Kimsenin yararına ihtiyacımız yok. Buradan da açıklayalım yani.
Sen de
Aynen öyle.
Doğru.
Aynen öyle.
kamera açsana Kemal.
<laughs> Ben de açık oğlum kamera zaten. <laughs>
Öyle mi?
Kanka biz seni görmüyoruz Discord'da ya.
Sen de kamera açsana diyor, dayılar gibi gelmiş.
Aşağı aşağı.
<laughs> Kemal, Kemal, Kemal.
Aşağı. Aşağı aşağı.
Aşağı aşağı.
Kızlar güncellemeye atıyorsunuz mu Beyza? Güncelleme ne durumda?
Beyza mı?
Benim güncellemem bitti.
Tamam.
Beyza Hanım güncellemeniz konusunda yardımcı olabiliriz ya.
Benim zaten günceldi.
Nerede takılındı?
Nisa'nın bitmiş şu an. Eren değil. Beyza. Simal.
Simel.
Herkes seslendi ama.
<chuckles>
<laughs>
Simal mıydı neydi? Simel.
Simel, mel.
Oğlum Kemal.
<chuckles>
Simel.
Çağrı Valo oynayacak. Çağrı Valo oynayacaksın mı?
Ya ne valosu amına koyayım, bilgisayar MSN'e girmiyor valo diyor. Google Chrome açamıyorum ya.
Çağrı bu arada haber de verelim, şey de olmasın da.
Ne?
Öyle hani yanlış da anlama. Bana 3090, çocuklar da 3080 geldi hediye.
Aynen kanka bize gelmiş.
Bizim
Ben de aynı bakışı attım kanka.
PlayStation'da bana da 4 var bende de.
<laughs>
Ne diyeyim ki amına koyayım. <laughs> Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Adam yıkıldı amına koyayım. <laughs>
Gerçekten bak sana bir şey söyleyeyim mi Kemal?
He.
Vallahi tekneyi almışsın döndürüyorsun anasını sikeyim sana. Allah belanı versin. Bütün denizler senin. Sür gidebildiğin yere kadar yürü amına koyayım. Vallahi helal olsun. O marka geliyor onu tokatlıyor. Öbür marka geliyor öbürünü tokatlıyor. Piyasanın içinden geçti. Bir Xbox'ta bir PlayStation'da bir rengin belli olsun be adam.
Doğru söylüyor bu arada.
Amına koyayım bir rengin belli olsun. Bugün Xbox'a çıkıyor. Ertesi gün PlayStation çok güzel diyor. Öbürü diyor ki Xbox kullanacağım diyor. Bir geliyor Nvidia 90 diyor, 2090.
Oğlum hayır ama bir şey diyeceğim. Hepsinin 2090 ne amına koyayım. Hepsinin tadı da başka ama Çağrı Bey. Öyle bir durum.
Kaç geldi? 3090 mı geldi?
3090 geldi. İsterseniz çok da lafını etmeyin. Belki de size de ayarlarız yarın bir gün. Ne diyorsunuz?
Teşekkür ediyorum kendilerine.
Gemimizde yer almak ister misiniz? <laughs>
Saçımı nasıl toplamışım bak, saçım nasıl?
O ne lan?
Topladım topuz.
Baya baya iyi olmuş ha.
Bir de şu an var ya yakıştığını düşünüyorsun değil mi şu an bir de?
Oğlum yakışmadı diyen kıskanıyordur net.
Doğru diyor. Doğru diyor bence de. Topuz diyor amına koyayım.
Jrokez bir çay koyabilir misin ya sana zahmet? Ben biraz dertlendim, evde de bir küçük vardı onu içtim de. Bu şekilde dedim ne yapabilirim? Hani baktım burada da kameralı görüntülü var, kızlarımız var.
Seni dün seni PlayStation TR izliyordu. Geldi mi bir şey? PlayStation falan yolladılar mı?
Kanka izliyor, ne abone oluyor, ne donate geliyor, ne aktivitesi var. Yani izliyor yani, geliyor izliyor gidiyor yani.
Öyle hiç.
Esprisini duyuyor, gülüyor gidiyor yani. Ben anlamadım ki.
Bari PlayStation, Xbox bir şeyler verseler ya.
Oğlum ama PlayStation TR'nin de gülmeye ihtiyacı yok muydu lan Çağrı?
Doğru diyor. Doğru diyor.
Gülmeye ihtiyacı varsa o zaman bir tane PlayStation bana göndersin. Ben ona PUBG'yi yükleyeyim, orada gülelim hep beraber.
<laughs> PUBG mi? Sen Next Gen oyunlardan haberin yok herhalde senin daha.
Next Gen derken?
Yani mesela
Next gen.
Oğlum Yılmaz abi bizi izliyor mu şu an?
he. <laughs> Sen yine ne talep edeceksin söyle amına koyayım.
Bizim çekiliş için verdiği bilgisayarı ben kullanayım mı diyorum. <laughs> Onu çekiliş değil de ben mi kullansam ikincisini ya?
Sen çekilişi yaptın mı?
Yok yapmadım daha. Onu soracaktım. Ne zaman yapayım?
E bu ay yap oğlum, başlat.
Kanka şimdi çocukların hani okulu falan var ya.
<laughs> Oğlum lazım olur işte herkese.
Oğlum biliyorsun ama. Tamam da şimdi ben o bilgisayara çekiliş vereceğim. Belki dersine çalışmayacak o adam. Ben de ekstra düşünceliyim yani.
Aga be. Vallahi düşünceli adam. Ben size söyleyeyim.
Sen onu en iyisi tak Çağrı. Sen onu en iyisi tak.
Tak kullan sen ya en iyisi.
Yok sen daha iyisin ha amına koyayım valla.
Ne?
Jrokez da keyfi yerinde.
Ne kanka ya?
Hayatta bak burada hayat 2-3 kişiye güzel bu Discord'da yani öyle söyleyeyim sana. Biri de bu ipne Jrokez işte.
<laughs>
Valla bunlara güzel hayat. Taktım 3090'ı. Eskisini de 3080 Ti'yi ne yaptın? Onu göndersene bana. 3080 Ti'yi.
Bir de ne diyor biliyor musun pezevenk? Diyorum ki ekran kartlarınız geldi falan diyorum. Diyor bir de SLI yapacaktım ben, iki tane mi yolladılar diyor.
Kim diyor lan onu?
Düşün ya, Eray diyor.
Eray
SLI
Kim diyor?
yarrağına bak.
Ulan hayatımda eseler ne olduğunu bilmiyorum amına koyayım
Üstüne çikolata sos da ister misin?
Eseler değil, orospu çocuğu.
adam.
SLR <laughs> diyor. Lan SLI dediğim şey yani çift ekran kartı bağlama var ya o.
Eseler de olur.
Şimdi ben bilgisayara format atmaya girişeceğim birazdan.
Tamam.
Teknopat bizi izliyor mu?
Arkadaşlar Technopat'tan hepinize merhaba. Ben Recep Baltaş.
Ama bir şey diyeceğim. Jrokez Hakkıcı.
Ben Ali Güngör.
Jrokez Hakkıcı bu arada.
Ben hakkıcıyım baba.
Onu da söyleyeyim.
Ben hakkıcıyım.
Ben iPhone'docuyum. Biz kendi aramızda bölündük bu arada. Ben iPhone'docuyum. Jrokez Hakkıcı.
Ben hakkıcıyım.
Aga, kim ne derse desin ben Kemalciyim bu arada.
Ben de Kemalciyim baba. Ben de Kemalciyim.
Eray da Kemalci her zaman.
Chatte marka var mı marka?
Hayır oğlum, teknoloji kanalı olarak hakkıcıyım. Ben yoksa her türlü Kemalciyim baba. Onu her yerde söylüyorum yani.
Tekna nasıl yürüyor görüyor musun Çağrı Bey? <laughs>
Ben bu saatten sonra Unlostçuyum. Bilgisayarımı hızlandırdığı için teşekkür ediyorum. FPS problemlerim ortadan kalktı.
Sen bu adamlar sen İstanbul'a taşındığından beri ayrı ayrı adını anıyorsun ha, onun farkındayım yani. Buradan bir mesaj mı?
Oraya bir göz kırpıyorum değil mi?
Aynen o bir TKT'ye göz kırpma var.
Kanka CS kariyeri yapmayı planlıyorum çünkü de o yüzden.
E tamam, buradan mesela şöyle bir şey diyelim mi o zaman? Bir gün bir VS yapalım mı CS'de?
Ya bir contentin manyağı sapığı olmuşsun artık contentin ya.
Ekip.
Ne buldum ayakta sikiyor. Bulduğunu siker mi bir insan ya? Tamam diyelim kanka. Belli bin izlen ya diyelim. 30 bin izlen diyelim. Hala hepsini sen izlen ya. Bir doyma olur bir insanla ya. Benim köpek vardı bıngıldı.
Oğlum ne var?
Yemek verdikçe yiyor. Verdikçe yiyor. Lan patlayacak mı? Verdik. Bu da aynı content buldukça yapıyor. Buldukça yapıyor. Ne zaman yapalım kanka? Ben FPS problemini bu arada çözdüm.
Abi bizim onu yapalım ama bizim asıl yapmamız gereken çağrılı tüm ekipli Punkili Mankili Elwing'li böyle tüm Big Boss Life olarak Kıbrıs.
Ya senin amına koyayım bir dur, Kıbrıs Mıbrıs şimdi pandemi var.
Baba Kıbrıs'a gitmemiz lazım.
O zaman Rüzgar Kartal'ı aramamız lazım oğlum, dur. Bak telefonu aldı eline.
Rüzgar abi de gel.
<laughs> Telefonu aldı direkt eline.
Bir arayayım bir atsın bir şeyler at. Motivasyon biti miti atsın bir şey atsın.
Oo oğlum bir şey diyeceğim. O zaman bak 2021'e deli gibi girmek lazım. Aralık programını söylüyorum size. Buradaki ekip ilk başta Elwind'lere uğruyor.
Evet.
LoL atıyoruz. Ondan sonra Unlost'lara uğruyor. CS atıyoruz. Ondan sonra BBL balonuna uğruyor. Valorant atıyoruz.
<laughs> Balon patlamadı mı ya?
Nasıl? Balonu biz de patlatacağız. Bir tane de biz patlatalım balonu.
Biz patladık zaten. Ben bu gece patladım mesela. Kegri balonu patladı bugün.
Harbi mi diyorsun?
Aynen.
<laughs>
Kızlar indi mi? Güncelleştirmeler yapıldı mı?
Kızlar burada 2 saattir goy goy çeviriyoruz. Çocuğa özelden mesaj attım gel kurtar bizi diye. <laughs> İndi mi güncellemeler, ne oldu?
Geldi.
Ben hazırım, bekliyorum sizi.
Tamam.
Beyzali.
Beyzali.
Beyzali bir saattir AFK.
Beyza'ya annesi kızdı büyük ihtimal, uyumaya gitti bak ben size söyleyeyim. Beyza.
Beyler benim de annem kızıyor biraz hızlı esin.
Sesim gelmiyor mu abi?
He geldin mi?
Sesim gelmiyor mu?
He geliyor kız.
Kemal, Kemal bu.
İndi mi Valo, indi mi?
Kemal.
Kuruyor, kuruyor şu an abi.
Markete gir.
He kuruyor. Ne kadar diyor? Kaç dakika diyor?
Kuruyor, kuruyor.
Bir günden fazla diyor. Hadi kurdu.
Ha kurdu tamam.
Bende de öyle diyordu.
<laughs> He.
Kemal. Kemal markete gir, markete gir. Çabuk
Evet,
Dur baba market
30 saniye kaldı.
Girme girme.
arkadaşlar arkadaşlar markete girmeyeceğiz.
Kemal set değişiyor. Set değişiyor. Set değişiyor Kemal.
Ben bu yok bu ay çok çekiliş yapacağım.
Ha siktir, yağmacı seti gidiyor.
24, 23,
Benim yağma
Yağmacı seti gidiyor.
22, 21, 20.
yok.
Sigara yakılıyor mu burada?
Kemal gir gir.
Sigara yakacak bir şey olmaz kanka ya. Ya oğlum yağmacım bak.
Sesimiz klimalıdır.
Bak set değişiyor.
Kemal yeni bir şey
10, 9, 8,
Bende 2 saat var daha oğlum.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 1.
Hayırlı uğurlu olsun.
The Ring.
Ne geldi?
Ananı sikeyim.
The Ring.
Oha!
Beyler fazladan 1775 VP'si olan var mı ya?
Oğlum bu ne lan? Bunlar ne lan?
Ben sadece Phantom istiyorum. Vallahi gözüm yüksekte değil.
Ya size dedim ki ben para harcamayacağım dedim. Sizin belanızı sikeyim ya.
Kemal bunu alman lazım.
Oy Kemal al lan, al çabuk al lan.
Ama burada benim kullandığım silah Phantom var bak.
Kılıç mılıç diyor.
Operatör var Kemal, Şerif var oğlum.
<clears throat> Şerif de var aynen.
Bu nedir ya?
Oğlum uçak jet gibi.
Bıçak nerede lan? Bıçağı göremedim ben.
İşte jete benzer bir şey var. Star Wars jetine.
Kemik kemik Kemal var.
Bu bıçak mı oğlum?
Orada bir kemik var. Dinozor kemiği.
İyon enerji
He uçak var orada.
Onun avradını.
kılıcı.
Oğlum Kemal çabuk kanka çabuk bana, Eray'a ve sana VP çek.
Aynen.
Çabuk.
Aynen kanka çabuk.
<clears throat> Oğlum bir şey diyeceğim.
Çabuk kanka.
Kaç para bu? 7100 kaç para yapıyor?
Kanka 5 2000 lira atsan yeterli ya
Ya abi
Aynen kanka.
hepimize.
siktirin gidin lan, kartınız şeyiniz var hepinizin ya. Eray.
Tamam dur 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 Jirox.
Eray şu karta bir para atsana Eray.
Jirox bir şey diyeceğim.
Eray şu karta para atsana Eray.
Bir şey diyeceğim. Tamam 2000 lira değil Kemal. Herkese bir 500 at da şu çocukları sevinsin hadi.
Eray şu karta bir para at, ben sana oğlum vereyim ben sana ya.
Hadi. Kanka bende hiç yok biliyor musun? Yani bitti yani para.
Hiç kalmadı ha.
Vallahi hiç kalmadı.
Eray sende para bittiyse biz yarrağı yedik amına.
Sen de para bitmez oğlum, ben sana söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Sende de para bittiyse biz boku yedik amına.
Sen de hiç biteceğini düşünmüyorum yani bu paranın.
Çağrı niye sigara yaktı amına?
Baba
Dertlendim amına koyayım. Hazır takım giymişken varsa evde kalmış gelin isteyeyim.
Oğlum kameraya ne oldu ama? <laughs>
Hemen söz yüzük takarız yani.
E yok muydu da senin taliplerin? <laughs>
Taliplerim bir olayva geçti kanka.
Senin var diye biliyorum ama yani bilmiyorum artık. Baba bunu...
Yok değil yavrum.
<clears throat> Oğlum 7100 kaç para yapıyor? Efendim kız?
Geliyor kardeşim.
Geliyor mu sesim? Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
sinirlendi ya.
7100 370 lira falan.
Ben format atmaya gidiyorum. Benden bir isteğiniz var mı arkadaşlar?
380 lira.
Kardeşim öpüyorum seni. Kendine iyi bak. Dikkat et formatı atarken.
Dayıkom canının sağlığı.
Kendinize iyi bakın. Birkaç gün gelemezsem bilin ki atamamışımdır formatı.
Canının sağlığı.
Hoşça kalın.
Sex you later.
Valorant
Kanka bir şey
Point 8000.
Allah'a emanet.
ihtiyacın olursa söyle aç Çağrı.
Öpüyorum kes.
Öpüldünüz.
Eyvallah.
Bay bay. Al beni.
Kemal hadi lan bir 550 lira at lan bize.
Al beni. Oğlum yok diyorum, yok yok. Allah Allah.
Oha lan.
Sen de yoksa biz bittik baba.
Oha lan.
Yok mu?
Lan geri zekalı.
Yemin ederim.
Bak.
Oha.
Bak yok demeyeyim, yalan da söylemeyeyim.
Oğlum, baba bu adam bir şey söyleyeyim.
Var da. Bak var da.
Baba bu adam tişört almasın baba 10.000 TL'ye.
Var da.
Bak.
Bırakın adam parasını ya.
Trendyol'dan al ucuz. Trendyol'da indirim var. Arkadaşlar o yayın yarın.
Baba
<laughs>
kim ne derse desin ben Kemalciyim yani. Bir 500 liranı alırım.
Yarın büyük sürprizler sizi bekliyor. Bir yayında duyurmuş olduk buradan.
Abi.